Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün yeni videoyla birlikteyiz. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bir arkadaşımızın kümesine geldik. Kümes ziyareti videosu çekebilmek için. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oo, hoş geldin.
Hoş buldum. Bakın arkadaşlar.
Bak benim işim var da sen bak ya.
Ha, tamam, ben de YouTube'a video çekiyordum zaten. Sana söylemiştim.
Kusura bakma, işim var da. Pardon.
Önemli değil, estağfurullah. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde kümesler var. 3 kümes. Burası karartma kümesi. Burası damızlı kümesi. Burası normal kümesi. Damızlı kuşlar burada kaliteli olanlar. Bu da kaliteli. Yani şöyle söyleyeyim.
Ya o küçük olan yer ilk eş yapma, ilk yavru, sol tarafta üretmelik yer.
Aynen ilk başta aynen öyle.
O üst küçük yerde tek başına.
Burayı sonradan yaptı. Anahtarımız şuradaymış.
Aynen.
Kümesini aynen ben inceliyorum bu şekilde.
Bakabilirsin sen.
Şu şekilde bir kilit de birazcık büyükmüş. <laughs>
Çatı olduğu için o yeterli diye düşündük.
He, aynen. Ben de çatı olduğu için kilit yapmaya gerek yoktu ama olsun gene de. Ben de balkona kilit koydum arkadaşlar. Çelik çocuk çok geliyor, misafir falan. Kilit yaptım da iyi olmuş söylediğim gibi.
Aynen.
Kilit şarkı arkadaşlar.
Mesela bizim komşu sağ taraftakini geçen ellemiş yavruyu ama sağ olsun.
Çocuk geliyor, yavruları olan kuşları falan musallat oluyorlar arkadaşlar. Ben de kendi kümesime o yüzden kilit koydum zaten. Benim yemliğin aynısından aynı yerden aldık. Suluk 40'a 40 ızgaralıklardan.
Beşli.
Izgaralık. Limon kasaları. İçinde follukları var, yuvalıkları. Bir tane tünek. Bu şekilde güzel bir kümes kurmuş. Bu kardeşimiz de emek veriyor. Bu arkadaşımız da gerçekten büyük emek veriyor. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kümesimizi bir kilit tekrardan şey yapalım. Burada öncelikle şunu göstereyim. Ay vidaları ezdik. Bir adet arka tepe kiremiti var arkadaşlar.
Dur şöyle göstereyim ilk önce.
Bu kaçmıştı. Bu kaçmıştı, geri gelmiş. Şu anda bu şekilde. Tepeliydi, tepesinde makaslamıştık.
Çok saçmaydı arkadaşlar.
Çok saçmaydı. Yana doğruydu arkadaşlar. Hatta ben de dedim bakın makaslayalım diye.
Kuş bizdeyse düzgün kalsın.
Makasladık aynen. Bu şekilde kuşumuz. Burada bir takım. Biliyorsunuz arkadaşlar benim baskam vardı. Baska çiftim. Bakın bu arkadaşımıza hediye etmiştim.
Çok sağ olsun arkadaşlar, bana verdi.
Benim baska çiftim de burada. Bu arkadaşımıza hediye etmiştim. Şu anda altlarında da yavru var.
Onlar da meyvesini verdi arkadaşlar. Sağ olsunlar kuşlar.
Aynen.
Bunlara da çok özen gösterdik arkadaşlar. Marka falan attık.
Aynen bakın. Bu arkadaşımız da çok emek veriyor. Ayağında kendi markası var zaten. Flash.
Maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar.
Ha, yok böyle.
İnş maşallah deyin.
Aynen maşallah yazın arkadaşlar. Bak kesmesi mesmesi 10 numara. Güzel bir çikolata yavru. Bir takım olsaydı arkadaşımız bana hediye edecekti.
Aynen. O kadar.
İşte arkadaşlar kuş bahane dostluk. Baki dedikleri bu işte bak bir takım kuş veriyorum, yavrusunu bana veriyor. Çikolata baskı olarak yani. İşte insanlık arkadaşlar bu şekilde oluyor.
Allah'ın izniyle arkadaşlar. Lafı böldüm de kusura bakmayın.
Ha, estağfurullah.
Bir sonraki yavru çift olursa Hüsamettin'e vereceğim. O da devam ettirsin bu kuşlardan.
Aynen. Bu yavru tek diye şey yapmadım ben.
Sen istiyorsan uçur. Ben bir işimi halledeyim. Akşam oluyor.
Ha aynen ben kaldırayım.
Aynen sen takımı uçur. Bir şeyler yap. Ben de
Çevre de bir çekelim arkadaşlar. Bakın kuş kili falan da var.
şurayı da çekersin daha sonra.
Bakın arkadaşlar bu şekilde çevre. Tam kuş uçurmalık bir çatı var arkadaşlar.
Ama kuşlar pek uçmuyor o arkadaşımızın. Ama onları da <laughs> nefeslendireceğiz.
Burayı da çekebiliriz. Burada ekipmanlarımız var.
Ha bakın burada da biraz dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın, ekipmanlar falan var.
Kocaman çatıyı bir toplayalım.
Bir çuval karışık yem almıştı. Şöyle. Heh. Bu kova birazcık farklı stilde açılıyor. Bir kova karışık yem.
Bu da karışık, bu da buğday kovamız.
Bu da buğday, bir dakika bir flashlı çekeyim de şu şekilde. Heh. Bu buğday kovası arkadaşlar. Burada da karışık yem.
Burada da fazla fazla uçuran karışık var.
Görüyorsunuz. Aynen.
Mısır var.
Ekstradan bittikçe bittikçe ilave ediyor.
Burada yem pompası, makaslar var.
Yem pambası, yem küreği falan.
Markalarımız var.
Bakın markalardan var arkadaşlar. 4 renk.
Her şeyden temin etmeye çalışıyoruz.
Ondan sonra normal halka bilezikten şeyden var. Kovalama çubuğumuz var. Var da var yani arkadaşlar. Bu ayağımıza batabilir. Bunu ne yapıyoruz? Terskene kapatıyoruz.
Aynen.
Köpük. Bakın arkadaşlar burada da bir <laughs> telefon var arkadaşımızın. <laughs> Nasıl olduysa neyse, olabiliyor bazen böyle hatalar. Şimdi arkadaşlar baskalarını bir uçuralım. Kamerayı sen tutabilir misin 5 dakika?
Tutayım yani.
Bakın arkadaşlar şu anda baskalarını atacağız. Bir dakika.
Neyse baskı alırsa da video uzun olmasın.
Ha aynen.
Ben şuraya oturayım istersen seni çekeyim.
Şöyle bir çık, aynen.
Dur.
Ya da şöyle.
Burada da sistem bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ayağını şöyle kaldır da değmesin.
Şöyle yapalım.
Bunlar arkadaşlar yatık. 5 gün uçarsa bir gün ya 5 gün uçmuyorlarsa bir gün uçuyorlar.
Aynen yatık zaten dedik ya arkadaşlar damızlık diye, bakın.
3 gün uçuyorsa bir gün uçmamazlar oluyor.
Benim verdiğim baskalar bu şekilde güzel kuşlar.
Ama arkadaşlar yavru vermeden önce sinek bile yapıyorlardı. Ta açılıyorlardı. Ama şu an yattılar, yumurtladılar.
Aynen. Bayağı açılıyorlar. Şuralara falan gidiyorlar arkadaşlar. Bayağı açık uçuyorlar. Güzel. İzleyelim. Şimdi gene uçarlar zaten.
Evet, Hüsamettin'in şansına sallık.
Ben geldiğim zaman uçuyorlar lan genelde.
Aynen. Tam saatinde sallık. Bunların saati...
Dur kamerayı ben alayım istersen.
Dur ben çekeyim, hem seni de çekiyorum.
Dur ben çekeyim. Bu şekilde.
Şu an çok iyi çekiyorum. Kuşları böyle olsun.
Bakın arkadaşlar uçuyorlar arkamızdan.
Bir takım baskı uçuruyoruz maşallah.
Maşallah bunların yanına bir de kelebek vereyim de sana benim yavrulardan. Bir takım da arkadaşlar benim kelebeklerden yavru vereceğim bu arkadaşımıza. Devam. Bu şekilde arkadaşlar uçuruyoruz.
Bunlar şu an uçarlar gibi geldi. Bunlar genelde arkadaşlar ben bu kuşları hep uçurduğum zaman bu şekilde uçuyorsalar uçarlar ama.
Aynen. Aynen, ya hiç uçmuyorlar ya da uzun uçuyorlar.
Aynen bu böyle bir huyları da var. Ama arkadaşlar dediğim gibi çok düzensizdir benim kuşlar.
Genelde arkadaşlar 10 dakika 15 dakika uçum yapıyorlar. Bu şekilde.
Tamam, sen çekim yap, ben işimi halledeyim.
Tamam ben çekeyim. Aynen iki kişi buraya fazla geliyor. <laughs> Çatının yukarısı şey arkadaşlar. <laughs> Bakın bu şekildeler. Baskı kaldırdık. Uçum derseniz uçum, yavru derseniz yavru. Zaten benim kümesimden çıkan kuşlar oldukları için arkadaşlar. Bilen bilir, daha önce kuş sattığım kuşlar falan beni takip ediyorsa benim kümesimden çıkan kuş mutlaka uçuyor arkadaşlar. Orada bile herkes kuş uçuramıyor arkadaşlar. Benim kümesimden kuş çıkıyorsa en az bir saat uçar oluyor genelde.
Baskalar gözüküyor mu arkadaşlar şu anda? Yükselmiş durumdalar. Bunlar da arkadaşlar düz uçtuğu için kelebek besleyen kişiler şimdi zevk alamıyordur büyük ihtimalle baskadan. Çünkü kelebekle baska çok şeyler. Bakın baska dümdüz uçuyor ya arkadaşlar hani. Bilmiyorum. Ama bunlar da huzur veriyor arkadaşlar insana baska uçumunda düz uçtukları için. Kelebek farklı stilde uçtuğu için birazcık dur kameramız bir odaklasın. Kamera bazen odaklamıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi baskaları da bu şekilde. Diğer arkadaşlar o kiremit kuş, o kiremit olan kuş alışkın değil arkadaşlar. O yüzden onu atmıyoruz havaya. Bakın bu arkadaşımız da iyi gene uçurabiliyor bu şekilde kuşlarını. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaliteli kuş arkadaşlar. Her zaman kaliteli kuş besleyin. Kuşunuz bak arkadaşımız sadece iki tane kuşu var arkadaşlar. Kuşları görüyorsunuz değil mi? 50 tane olacağını arkadaşlar. 2 tane kuş 50 tane kuşa da bedeldir. Az besleyin, kaliteli besleyin. 10 lira, 10 TL'den arkadaşlar 15-20 tane kuş alacağınıza 150 TL'ye bir tane kuş alın, 200 TL'ye bir tane kuş alın ama her zaman kaliteye önem verin arkadaşlar. Kalite her zaman önemli. Benim için her şey kalite arkadaşlar. Kalite olması lazım. Bu arada arkadaşlar bir kuş geldi de sanki. Neyse <laughs> martı peşlerinde şu anda. Almaz inşallah. Kuşlarımız da birazcık açılmışlar, şöyle göstereyim. Yok yok, şu an sinekteler. Arkadaşımız sordu. Pula yapıştılar, şu anda uçuyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar ya bir takım karabaş yavrularımdan vereceğim. Martının ağzına giriyordu arkadaşlar. Ya bir takım karabaş yavrularımdan vereceğim. Ya da bir takım arka tepe Arap kelebek yavrularımdan. Yani vereceğim bu şekilde arkadaşlar kuş. Neyse arkadaşlar bunlar şimdi birazcık uzun uçar. İsterseniz biz videomuzu sonlandıralım. Sizler de sıkılmayın. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza falan bu arada beni o kadar da çok mutlu ettiniz ki. Yani benim kuşlarımda arkadaşlar şu anda bir kırgınlık var böyle. Kuşlarım tam şey değil, bir kırgınlık var. O yüzden arkadaşlar kuşlar haliyle keyifsiz olduğu için ben de keyifsizim. Video çekesim falan hiç gelmiyor. O yüzden iniyorlar galiba. İnşallah başka inemezler. Tek sıkıntıları arkadaşlar iniyorlar böyle her yere. Neyse o da düzelir herhalde zamanla. Dediğim gibi arkadaşlar kuşlarımda bir kırgınlık, bir şeylik var benim. Kuşlar öyle olunca haliyle benim de video çekesim gelmiyor falan böyle. Kuşları diye yeni yeni toplamaya başladım ben de. Yeni yeni iyileşmeye başladılar. Umarım bir sıkıntı, bir sakatlık olmaz. Onlar da iyileşti gibiler zaten arkadaşlar. Tekrardan videolarımıza kaldığımız yerden devam edebileceğiz. İndiler şu anda galiba.